Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B M C videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok sevilen değil, en çok sevilen serilerimizde olan hatalı sollama serimizde karşınızdayım ve efsane bir araba yakaladım kanka. Yok böyle bir kalite diyeceğiz dereceden. E otuz dokuz kanka B M W. Hani bu sefer şey değil, böyle yavaş giden değil kanka. Gazla oturduğumuzda direkt sola çıkacağımız tarzdan bir şey ve haritamızda My Summer Car'ın haritasında oynayacağız. Yani harita o ama B M C'de oynayacağız. Çok güzel bir harita yakaladık. Umarım sizler beğenirsiniz. Kankalarım olayımız çok güzel olacak. Arabamız efsane, depomuzu fullledik. Bak görüyor musunuz? Arabayı sıfır almışız aga. Hafiften de bizim Eren Nalbant'ın dükkanı var ya. Orada da biraz bir pop popcorn yazılım falan bir şeyler ayarlamışız. Araba böyle üst düzey kaçacak düzeyde. Bir tek tekerleklerimiz biraz kötü. Tekerleklerimiz sıfır lastik. Biraz fazla lastik yakmışız. Bu yüzden arka tekerleklerde hiç lastik kalmamış. Neyse dostlarım, olayımızı anlatayım. Yakıtımızı aldık. Yola çıkacağız ve sollamaları basacağız. Çok güzel bir arabasın ya. Şuna bak, kapılarımızı böyle açıyoruz. Tam roleplay'de. Aslında roleplay'de de böyle yapayım lan. Böyle yürüyerek bineyim falan. Sonra şöyle kapıyı kapatayım. Oy çok güzel olmadı mı be? Ha nasıl oldu? Bak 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 şimdi. Alttan geliyor teravi. Hadi teravi lan, tedavi. Vay arkadaş. Aynaları falan da açtım böyle ufaktan bir şey olsun diye. Umarım beğenirsiniz. Dostlarım kanalıma yeni geldiyseniz abone olarak, like atarak, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Bildirimleri de açarsanız da canlı yayınımızdan falan da haberdar olabilirsiniz diyorum ve olaya başlıyorum kankam. Araba efsane. Aa, arabanın gözlerini onu göstermeyi unuttum. Gözlere bak. Şu gözlere bak. Abi kırmızı falan çok güzel değil mi ya? Bu kaputu da göstereyim bak, motoru görüyor musun abi? B M W mühendisleri okutmuş arabayı, demiş ki uç. Uçan makine, hadi bakayım. Şöyle yavaştan başlayalım yola. Ufaktan yanlaya yanlaya kaça kaça şöyle gidelim. Şimdi yanlama falan da ufaktan yapabilir çünkü araba gaza oturduğun gibi arkasını atıyor. Biraz güçlü değil, bayağı güçlü bir model. Umarım beğenirsiniz diyorum. Hadi bakayım. Allah, trafik var. Hadi lan, hadi bekleme yapma dayı oğlu. Oy Resul geliyor. Resul de arabayı basmış iyice ya. Bu Resul bize modifiyede rakip olacak tek araba. Ulan araya girer mi? Oy yazmış diyeceğim. Ufaktan sürttük ama çok güzel girmedik mi lan? Vallahi efsane girdik. Çok güzel girdik. Dayıoğlu şöyle hadi hadi hızlı. Allah Emir bana yol ver. Emir Allah vurdum. Resul gaza bas lan. Şşt lan. Sibili Resul bas lan gazı. Hadi lan, o kadar arabayı yere sürtüyorsun ama gidişin yok kardeş. Onu da Range Rover'dan çıkan dumana bak. Araba var ya, yakıyor aga. Yapıştı dayıcım. Şöyle bu sefer fazla... Ey. Geçmedi be. Ulan. Ulan Peugeot, pardon, Peugeot Boxer. Gel buraya lan. Tutanak tutacağız. Gel buraya. Gel. Gel. Arabanın neresini tutsam elimde kalıyor. Gel buraya. Ulan araba harbiden elimde kalıyor. Lan gel buraya. Ha tuttum. Ulan hangi parçanı söküyorum ben seni? Gel buraya. Oğlum kapısı gitti. Arabayı tutamıyorum lan resmen. Dur şuradan tutsak. Ha gel. Gelirken trak.
Geçmiş olsun. Daha hızlı gitti. Neyse yok yok bir şey yok. Adam bizden daha kötü hasar aldı. Bu yüzden biz aradan kaçarım kanka. Otomatik vites aldım. Normalde bu araba otomatik vites değildir büyük ihtimal. Allah. Suzuki arkadan vuran suçludur deyip gelip arka arka gelip bana vurdun. Sen zibidi git buradan. Lan burası çok karıştı. Oy oğlum ben ne yaptım burada, bir kargaşa oldu, sorma gitsin. Lan hadi dayı oğlum ben şöyle aradan kaçayım. Yoksa burada karışacak iyice. Otobüs geldi. Range Rover'a vurdu. Range Rover gitti. Kia'ya vurdu. Burada olaylar çok büyüdü. Bak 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 Peugeot Boxer'da da geldi. Otobüse vurdu. Ne oluyor lan? Ha vurmamış Allah'tan da. Vuracak kadar olmuş yani. Vurdu vuracak. Aha, orada o sekiyor, o gidiyor. Abo burada trafik çok kötü oldu. Allah ben de yanlışlıkla bir anladım. Geri toplayamadım. Ya yanlayamıyoruz abi ya. Bir drift yapamadık şu oyunda ya. Şöyle yapıştırayım daha iyi olur. Dur. Fazla da şey yapmadan. Hadi bak uç. Uç. Şöyle sollaya sollaya. Ulan daha bir dakika kaç dakika olmuş? dört dakikada büyük bir zincirleme kaza oldu. Böyle, ulan geçerdik lan, geçtik geçtik. Bak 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 sağa geliyor. Direkten sol şeridine. Oy önde bir kaza gene oldu. Ben çözemedim. Otobüs gitti. Traktörü mü vurdu? Traktör mü gelip otobüse vurdu? Bayağı ortalık karıştı burada. Burada harbiden trafik çok sıkıştı. Beyler gidin kuzum gidin, burada bekleme yapmayın. Gidin hadi bakayım. Durma durma durma. Ulan hata sollama diyoruz, gidemiyoruz. Bak bak bu onun solu. X altıya bak. Alt, arkada ufak bir dokunduk. Muhammed'i şey yapmaya çalışıyor. Geçmeye çalışıyor. Defender Muhammed. Yürü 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 yürü. Ha şöyle. Yeni dedemiz de hayırlı olsun. Yeni bir otobüsümüz geldi. Ay resim ön, ön farları gördünüz mü? Çok iyi değil miydi ya? Ana ben direksiyonu... Abim benim direksiyon düz değil lan. Onu ayarlamayı unutmuşum. Neyse biraz yamuk olsun da. Kaza yapmak için bahanemiz olur. Şöyle geçe geçe sollama sollama. Ya makas kazaları gibi oldu ve sol şeritten falan filan böyle intihar milan. Uçuyoruz, güzel gidiyoruz yani. Yusuf ne yapıyorsun lan? Ne zamandır arabanı koyamıyordum trafiğe. Ben şu direksiyonu bir düzeltip geleyim. Hızlı bir şekilde düzeltip geldim. Beyler biraz değil bayağı yamulmuş. Yani şimdi bu direksiyondan dokuz derece ya. Ben düz tuttuğumda direksiyon on beşinci derecede falan duruyordu. Onu ayarlamayı, sıfırlamayı unutmuşum. Yani odaklama noktasını unutmuşum. Hemen onu hallettik ve devam edelim. Ya ben düz tuttuğumda araba aslında sağa doğru yavaş yavaştan gidiyormuş. Öyle bir şey var. Yalnız iyi gittik. Yavaşla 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 yavaşla. Ulan X altıya vurup sahip olacağım Suzuki'ye vurduk abi. Suzuki ucuzdur. Neyse X altıya vurmayak. Ulan öyle frene basarsan arkadan vururlar. Allah! Ne oldu ben niye... Anam tekeri mi kırılıp? Ay! Sıfır lastik takmışlar kanka. Sıfır derken gerçek anlamda sıfır. Baksana. Bir tane mi diş olmaz ya. Has kadro aramızda bir lastik alak lan bu arabaya. Abim bir arabanın tekeri düz gidiyor, biri sağa gidiyor. Şimdi sıfırlayınca kızan arkadaş olacak ama ben bu arabayı sıfırlamazsam gitmez kanka. Bu yüzden sıfırlayacağım, kusura bakmayın. Şöyle yanlıyor yanlıyor. Asla dur lan. Al sporta.
Uy, hızlanmaya bak. Yusuf git yolunda git Yusuf. Allah seni etmesin Yusuf. Niye sağa sol kırıyorsun Yusuf? Defender yolunda git kardeşim. Ben şöyle seni şimdi geçeceğim. Bekle. Bu aralar sürekli direksiyonla video geliyor ya, farkındayım. Ya sözde G T A çekecektik. Adanalı. Gel lan geri geri. <laughs> Adanalı galiba tatile bile çıktı. G T A biliyorsunuz Adanalı ile çekiyorduk ama Adanalı birkaç gündür yok. Bu yüzden ben de gene BeamNG'den biraz devam ediyorum. En kısa zamanda G T A beşe tekrardan başlayacağız. Bir bakmışsın yarın G T A beş gelebilir. Yani dört gündür BeamNG geliyor. Normalde hatta dört günden fazla oldu lan BeamNG geliyor. Neyse öyle işte. Hadi gidelim. Yapıştır dayı oğlum. Girer mi? Girdi. Allah gir. Uy, önüme kırıyor. Ya bu şey Resul ne yapıyor? O, lan Resul yolunda git lan. <laughs> Zibidi. Resul'e de böyle kızmazsın be. Zibidi İsa'ya Resul dekleyek mi ne yapak? Aa, şu aradan geçe geçe. Vallahi lan girdi mi? Allah. Aa, yazık oldu. Olan S üç oldu lan. S dört müydü? ona oldu lan. Gel lan buraya gel. Gel gel. Özür dilerim gel. Gel kuzum gel gel. Özür dileyeceğim. Gel lan gel oğlum dur lan. Özür dilerim lan. Ulan bak seni böyle yamultmak istememiştim ama olsun, canımız sağ olsun. Sen de böyle bir arkadaşımız ol. Yamuk adam. S dört. Dur sport alalım yeni. Abi araba sporta gerçekten iyi gidiyor ya. Hani saçma bir şekilde gidiyor. Bir de popcorn'u falan çok güzel olmuş. Vallahi Eren'in Eren Nalbant kardeşimizin ellerine sağlık, adam yapıyor. Keşke bir hon böyle bir Evo dokuzumuz gelse de. Evo dokuzda da güzel bir video. Oha! Ne yaptı o? Önüme kırıyor ya. Zibidiye bak. Ağzını burnunu kırarım. Geçerim lan, hiç acımam. Şöyle gel geri. Allah! Muhammed'e vurmayak. Muhammed arabası pahalı. Şöyle tek tek solluya solluya. Ufaktan ufaktan. X altı dur kardeşim. Oh. Vallahi iyi geçiyoruz ha. Şaka bir yana iyi gidiyoruz yani. Girer mi? Allah! Oğlum kaza yaptı, farkında mısın? Farkında mısın? Bak dört liraya. Oha! üç, dört, dört, üç kaç? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş araba kaza yaptık. Hepsi otobüs yüzünden. Otobüs yoluna devam ediyor. beş araba burada çilekeş. Yalnız benim araba biraz fazla mı hasar aldı be? Sanki bir tık fazla hasar aldık ya. Yazık oldu lan. Olan bize oldu aga. Öbürleri boş ver. Öbürleri kendine baksın. Yusuf hadi gidelim lan, gel gel. Gel lan gel. Al bak burada fazla lastik var. Şunu bagaja mı koysak? Dur lan bagaja koyalım. Dur. Ne? Aç bagajı. Oğlum bunun bagajı açılmıyor muydu lan? Oğlum bunun bagajı açılmıyor. Neyse dur. Bir dakika bekler misiniz? Hızlıcılık yapıyorum.
Lan ben bunu nasıl koyacağım? İyice aç şunu, iyice aç aç. Oğlum şunu bagaja koyacağız. Oğlum teker önemli lan. Koy aradan. Ha, koy içine. Olduğu kadar kapat kapıyı, kapat. Kapan lan. Kapanmıyorsa neyse. Sahibi gelmeden biz uçalım burada. Oğlum ben buradayım. Lan. Lan git buradan. Git geri git geri git geri git. Biraz geri gitmen lazım. Abicim arabama binemiyorum, git geri. Ben de diğer taraftan binerim. Sen oradan yol vermezsen ben de buradan binerim. Ee, biz de böyle kardeş. Aha. Tekerle beraber gidiyoruz. Teker bizim oldu. İnşallah yolda düşmez. Ulan video sırasında teker çalmadık demeyiz. Aga. Hadi bakayım. Çalıntı teker var. İyi gidiyoruz hadi. Ona lan kapı açıldı. Lan kapı açıldı. Lan dur kapı açıldı. Lan dur dur kapı açıldı. Kapı açıldı diyorum hala gidiyor ya. Gel kapat kapı. Aa teker gitti. Lan. Abi bir tekerimizi çaldı. Ulan video sırasında önce biz teker çaldık, sonra tekeri bizden çaldılar. Dızcılık da çok gelişti canım bu ülkede. <laughs> Şeyde yani oyunda. Abicim şöyle biraz daha hızlı gitsinler mi? Ya da yüz otuz basmasına dur. yüz falan basma, yüz iyidir. Basacaklar şimdi. Onlar da basacak, biz de basacağız. Otobüse bak. Offroad canı çekmiş. Otobüs ne yapıyorsun? Oradan dönebilir misin sen ya? Sen oradan dön, helal olsun sen dayı. Sen niye durdun şimdi? Bak kendin gidemiyorsun. Bizim de yolumuzu kapatıyorsun. Otobüs dur. Otobüs. Ulan ne diyorsun? Hadi gidelim neyse. Ay iyi yapıştırdık be. Vallahi bugün dinamiyim ha. Vallahi bugün iyiyiz. İyiyiz iyiyiz. Bugün harbiden iyiyiz. Ulan bu arabayla bir drift kazaları iyi olurdu da işte. Drift kazalarını yapamıyorum ya. Drift yapamıyorum da drift kazalarını da yapmıyorum artık. İnşallah yapacağız şöyle. Dayıcım biraz basar mısın? O şey traktör. Canım tatlım. Basmazsan basma lan. Biz de seni böyle geçeriz aslan. Hayırdır? Geçer mi? Geçemezmiş. Yavaşla. Sorry. Özür dilerim. Önünde durduğum için pardon. Zengin arabası. Geç. Muhammed sen dur lan, sen yabancı değilsin. Bekle. Oh be. Özlemişim ya. Şöyle sollamayı falan özlemişim. Harbiden. Ulan. Oy. Burada bir helal olsun alırım kanka. Harbi. Allah. Helal olsun almayayım. Oha. Abim. Sana ne oldu kuzum? Ay. Çok güzel kaza ya. Lan resmen mest oldum ya. Ne güzel vurduk be. Böyle gider mi lan araba? Böyle giderse giderim. Allah gidemiyormuş. Durmuyormuş. Araba ne gidiyor ne duruyor şu anda. Kardeşim bana bir müsaade be. <laughs> Yanlar mı? Dur bak şöyle versek yanlamıyormuş. Yanlasaydı iyi olurdu ya. Hadi bak.
Şöyle devam ki. Oh be, vallahi özlemişim ya. Harbi özlemişim videoyu ya. Hatalı sollamaları ben çok seviyorum. Niye biliyor musun kanka? Bir, böyle eğlenceli oluyor bence. İki, ne bileyim böyle hani has kadronun arabalarını falan koyabiliyorum falan böyle. Ne bileyim güzel oluyor bence ya. Üç, benim takipçi kitle yani böyle bizim sen has kadro bu dakikaya kadar izliyorsan zaten has kadrodansın. Has kadromda başta olmak üzere herkese bir selamlar. Bu ne yapıyor? Sanki gelin konvoyuz abi, önümüzü kırıyor. Hayırdır? Bak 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 zibidilik yap. Yürü lan yoluna. Dön hadi dön. Hadi lan salak, oraya değil lan. Oğlum o arabayla o falan. Aa işte askıda kaldı bak bak bak. Oo kaza yaptı. Canlı yayında kaza, Doblo gitti Suzuki'ye vurdu. Bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Hala vuruyor. Yani bir kere vurmakla olmuyor. Birkaç kere vuracak ki emin olsun kaza yaptığında. Oha. Beyler bu mevzu derin. Konu ise gözler. Hadi bakayım. Ne oldu burada? Uy. Aa da geliyor bak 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 bak. Bu var mı başka? Hadi lan birkaç tane daha vursun da şu eğlenek lan. Kim var burada? Doblo yok mu? Doblo. Doblo da gelsin vursun. Lan Doblo nerede? Aa Doblo buradayım zaten. Doblo traktörü zorluyor. Traktör otobüsü zorluyor. Otobüs hiç kimse bir şey yapmıyor. Kendi yolunda gitmeye çalışıyor diyeceğim de yalan. Tabii ki yalan. Otobüsün kendine hayrı yok. Şöyle devam ki. Yapıştıralım kanki. Şöyle bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Şöyle sağ sol. Sol sağ. Sol sağ geliyor. Ferhat Aydın geliyor. Allah frene basıyor. Ferhat Aydın hızlanmaya çalışıyor. Ama yapamıyor. Ferhat Aydın uçmak için yer arıyor. Doblocu öndeki Doblo bak. Önündeki araba çok pahalı Doblo. Bak ona vurma. Ne yaparsan hep ona vurma, tamam mı? Seni izliyorum bak şimdi. Benim tanıdığım Doblo yani Abdurrahman Çobur gider o B M W arkadan vurur. Bak şimdi izliyoruz. Bak şimdi bak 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 bak. Lan vuracağım mı? Bak ben bunu biliyorum kanka. Bu araba biraz sorunlu, tamam mı? Frenleri tutmuyor. Aha vurdu. İşte bu. Aradığımız zevk, istediğimiz şey. Helal olsun da bak hala vuruyor ya. Bir kere değil birkaç kere vuruyor adam. Adam öyle bir kere vurmakla anlamaz kanka. Vurdun mu iyi oturtur. X altıya bir vurdun. Hani no, <laughs> o da ona vursun. Helal olsun. X altının günahı çokmuş. Ne yapalım? Biz, biz de gidip Doblo'yu vurmuşuz. Doblo'cum kusura bakma kardeşim. Ben şöyle aradan kaçayım. Ben de vurayım X altıya, çizeyim biraz. Ee, benim tanıdığım Doblo bunları yapar işte. Adam adam. Yürü. Ne güzel bir şeydi ya. Ne güzel vurdular ya. Bunu unutmazsam videonun en başına koyarız ha. Benim tanıdığım Doblo gider X altıya vurur. Bum. Ne dedim? on numara. <laughs> İnşallah unutmam da koyarım. Şöyle. Ops güzel. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Şöyle.
Lan üstümüze kırıyor bak bak. Şimdi tam sollamaya çıkıyoruz ya, zibidilik yapacağız ya. Üstümüze kırıyor. Allah Resul pardon. Ay Resul'ü aldık. <laughs> Çimenliğe attık lan Resul'ü. Bir koymuşum abi. Sen bir de karşı tarafı gör derler. Hani böyle kavga edersin, dayak yersin ama sen dersin bir de karşı tarafı gör. Aslında karşı tarafı burnu bile kanamamıştı ama böyle laf etmesinler diye sırf sen bir de karşı tarafı gör. O muhabbet kankası. Yavaş ona lan dumana bak. Oğlum Resul senin araba mı yanıyor? Ne yapıyorsun? Taypar'ın araba araba Resul araba yanıyor. Resul Allah. Ya görüyor işte. Ulan içinde bir şey var. Kapının içine sıkışmış. Kapısı içine sıkışmış. Ulan bizim ön teker gitti yine. Ufacık bir vuruyoruz. Arabanın ön tekeri gidiyor ya. Şurada ben nasıl yeneceğim? Şöyle aradan kaçarız. Suzuki sen durma ya. Suzuki sen zaten kendine hayrın yok. Bizi de yolda tutuyorsun. Vay arkadaş ya. Yürü bakayım. Oğlum önümü göremiyorum lan. Hadi lan. Uy, iyi. İyiyiz iyiyiz. Yapıyoruz bir şeyler. Biz ufaktan bir şeyler yapıyoruz. Ah. Dayıcığım selamünaleyküm. Vay. Zibidiye bak Yusuf Cantürk, özümüze falan kırıyorsun. Allah durma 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 geç. Oh. Az kaldı boxer'a vuruyordu kafadan. Ama otobüs sen çok yavaşladın ya. Oğlum alt üstü şu kadar bir bayırdan çıkıyor. Dede basar mısın biraz? Dede hızlan lan. Dede yürü. Vallahi al. <clears throat> Ya kim dedi ki gaza gel dedeye geç. Kim? Ulan gittik duvara vurup vay arkadaş. Gel yere. Gel yere gel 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 gel. Neredeyim oğlum ben? Haritada kayboldum. Video başlıyor. Haritada kayboldum. Bak bak bak. Geç lan yönüne de Muhammed. Canımı sıkma. Böyle geç. Emir'e vurduk ya. Emir. Ne haber lan? Sen yabancı değilsin lan Emir. Amir arabamı bırak. Emir beni dövmekle kalmadı. Arabayı tuttu kaldırdı havada tutuyor. Hani burandan tutar kaldırdılar ya böyle. Eskiden Adanalı filmi izleyenler vardır. Adamlar böyle kavga ederek adamı tutup kaldırıyorlar. Ulan nasıl bir güç olabilir ki tekerle adam kaldırıyorsun ya. Nice. Biz şöyle aradan aradan geçelim. İnşallah doğru film söylemişimdir ya. Adam da mıydı? Başka bir şey miydi? Yalansa artık doğru deyin. Oh be, şöyle canlı canlı bağırarak. Bugün videoyu erken çekiyorum açıkçası. Saat çok erkenden çekiyorum videoyu. Bu yüzden canlıyım çünkü hem yorgun değilim. İşte erken geldim biraz işte. Erken geldim böyle erkenden videoyu çekeyim dedim. Ee, bir de şey var kanka mesela. Gece olmadığı için bağırarak konuşabiliyorum. Rahat rahat. Oha oha oha. Oha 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 dayıcım. Bak kaza yaptın. Hala vurmaya devam ediyorsun. Ama ayıp ediyorsun. Bizi kırıyorsun. Bak senin o canını alırım. Dua et ki yaşlı başlı adamsın. Yaşlı başlı ama vurdum iyi oturuyor. Dedeciğim kusura bakma. Suç bizim, biz senin önünden gidiyoruz.
Allah, onunla vurduk. Dur bakayım. Dayıcım şöyle yapıştıralım. Hadi bakayım. Yapıştır dayı yol. Hatta şöyle al vitesi P S'e. Oo, başladığımız noktaya mı geldik lan? Bir dakika, burası şey mi? Aa, kar şeye geldik lan, kasabaya geldik. Çok hızlı bitti be. O zaman Eren Nalbant'ın dükkana gidip bırakalım mı? Oradan nasıl gideceğiz? Dur bakayım. Buradan gidince birinci sağ mıydı? Öbür tarafa gidince birinci sağ mıydı? Ulan hangisiydi lan? Buradan köprüyü geçince sağda. Dur Eren'in dükkana gidip bırakalım. Diyek bu popcorn'u sevmedik. Al sen bu patlamış mısırı bize eski haline getir arabayı. <laughs> Bahane ederiz. Arabayı da böyle... Eyvah. Otobüs zekana gene vurdu. Lan zekan önüme çıkıp çıkıp duruyorum vallahi bak. Keseceğim o tekerini. <laughs> Yavaş gidiyor zaten. Şöyle yapıştıralım bu dayı oğlum. Allah ya baksın niye sola atıyorsun ki? Allah, arabanın bir yeri gitti. Araba düzelmiyor lan. Ne oldu arabaya? Oha, hıza bak. Bizim sağ ön teker. Uf, fena oldu. Vallahi fena vurduk bu sefer, dur. Saplandık lan. Çamura saplandık. Lan beni biri çeksin buradan. Lan çekin beni de. Beni de götürün. Dayıcım hadi bekleme yapmayın. Bekleme yapma hadi hadi bekleme yapma diyorum, hala duruyorsunuz. Zibidilik yapmayın lan. Yapıştır dayı oğlu. Şuradan şöyle. Lan yanlış yönden geldik biz ha. Öbür tarafa gidecektik değil mi? Lan harbi yolu unuttum. My Summer Car oynamaya oynamaya yolu unutmuşuz abi. Bayağıdır oynamıyoruz. Bir aydır falan oynamıyoruz. Bir işte bir geçen gün bir My Summer Car haritası bir roleplay çekmiştim. Abi o da nasıl tutulmadı ya? Sıfır kilometre traktör taşıyoruz yani orada. O yollarda. Vay, bak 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 S üçe bak. S üç, S dört pardon, S üç değil. Resulcüm bana bir müsaade et de şöyle gireyim ben. Ha, eyvallah kardeşim. Adamsın, sağ olasın. Şöyle geçtik mi? Vallahi iyi geçiyoruz. Hala gidiyoruz. Ölmedik. Hala ölmedik. Nasıl yaşıyoruz onu da bilmiyoruz ama gidiyoruz gidiyoruz. Şöyle. Ah adam. Oy. Ya bir şey diyeceğim. Şu anda var ya deli gibi bastım, yüz seksenle falan gidiyorum. Vallahi iyi gidiyorum lan. Şaka maka yok ha. Buradan bir birine vursam işte o biri buymuş. Emir vuralmış. Aldık arabayı da beraberimizde yarısını getirdik. Emir iyi misin lan? Kuzum. Oğlum çık lan tarladan, milletin tarlasına ne işin var? Çık dışarı. Allah. Tamam, ağaçta asılı kalabilirsin. Ağaç önemli. Beyler ağaç önemli. Değil mi? Yalansa doğru değil. Geç lan hadi çık lan, çık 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 durma. Ver gazı baba, ben armalı, cepteki ne yok bir yolunu bulmalı. Hadi bakayım. Ah çok güzel ya. Durma durma. Dayıcım sakın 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 ha. Durmayın siz burada. Yusuf yürü hadi yürü, yavaş yavaş gelme. Şöyle geçelim. Bu bir. Ya bu otobüste sıkıntı var bak. Frene basıyor. Galiba dedenin artık frenleri tutmuyor. Hani adamlar böyle yaşlanınca böyle ayaklar tutmaz, titreye titreye gider ya. Dede de o misal büyük ihtimal. Ayaklarını mı tutmuyor dedeciğim? Dedeciğim bas lan biraz. Öyle yavaş gidersen seni döverler.
Bak ben dövmedim ama başkası dövebilir. Haberin olsun. Ben şöyle önüme kırıyor bak. Zibidiye bak. Zibidiye bak. Dur bakayım şuradan sağdan bir yerden geçiş olması lazım. Ha burası. Eren'e gidelim de çay çek. Beleşe getiririz çayı. Nasıl fikir? Eren. Çay var. Allah. Çay önemli. Çay önemli. Oy Eren'e bir türlü arabasını yapamadık zaten. Adama mahcubuz. Kusura bakma kardeşim. Yapamıyorum. Ama sen beni anlıyorsun zaten kanka. Yapmasam bak. Eren Nalbant'ta mesela arabası var tamam mı? Evo'yu falan verdik. Bir türlü gazlama yapamadık. Bir, bir buçuk yıldır belki ama adam beni anlıyor en azından tamam mı? Hani sorun yok da istediğin zaman yap diyor. Adamsın, seviliyorsun. Şöyle senin dükkana gelelim. Şöyle. Popcorn'u beğenmedim. Bu nasıl popcorn diye bağıra bağıra girisi bu. Kapat lan kapıyı, hızlı kapat. Hızlı kapat. Oğlum artistlik yapacağız lan, öyle yavaş kapatılır mı? Neyse. Oh be, özlemişim valla bağıra çağıra video çekmeyi. Şu an sizler de beğenmişsinizdir. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Hadi bakayım kardeş. Görüşürüz. Şöyle dur kapatayım. Ay görüşürüz. Allah'a emanet.